Dünya Kupası Ligi'ne hoş geldiniz. Ee, yeni formatımızda.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş geldin.
Merhabalar.
Hoş bulduk.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldin. Kim kime hoş geldin?
<laughs>
Hepimiz. O da olmaz artık. Dalsım olmadığınıza göre şey olmaz. Mümkün değil. Ee, Dünya Kupası boyunca size e, güzel, eğlenceli içerikler sunmak için yola çıktık. Dördümüz. E, dört kanalda dört ortak proje yürüteceğiz ve Dünya Kupası boyunca size o gün hangi maç oynanacaksa o maçı daha önce simüle edeceğiz. Ama tabii ki kendi aramızdaki rekabetle birlikte. Yani e, birinci maçtan son maça kadar, yani aslında altmış dört maç ciddi bir rekabet olacak. Aramızda puanlamalar olacak. Kimin üst tura çıktığı etkileyecek. Biraz aslında üç bir ligini bilenler bunun lezzetini biliyorlar. Mustafa da Onur da bu keyfe katılmış olacak. Kura çekimimiz var bugün. Ee, birinci torba burada. Ee, burada da isimlerimiz var. İstiyorsanız uzatmadan dalalım mı?
Tamamdır.
Şeyi anlat, kura çekiminde e, kime ne çekecek, nasıl olacak?
Mantığı.
Şimdi şöyle, doğru söylüyorsun. Bu adamlar ne bilecek şimdi, değil mi? Yani doğal olarak.
Yani.
Şimdi şu, e, biz dört kişi olduğumuz için e, her kategoriden, birinci torbadan, yani en güçlü takımlardan ikişer tane kendi aramıza dağıtacağız. İkinci torbadan ikişer tane, üçüncü torbadan üçer, ikişer tane ve son torbadan tabii aynı şekilde iki tane takımımız olacak.
Evet.
Ve normal fikstüre göre hangimizin takımı varsa birbirimize maç yapacağız. Bu budur. Bu budur diyebilir miyiz? Bu budur.
Evet.
Çok güzel. Yani Suudi Arabistan seçen de olacak. Alt kategoriden. Ee, herkes bir güçlü takım olmayacak. Yani mantık adaletli olsun diye böyle bir şey yaptım.
Aynen. Yani.
Aynen.
Evet.
Kanalların isimleri söyleyeyim. Onur Tuğrul'un kanalı Onur Tuğrul.
Fast olacak.
Onur Tuğrul.
<laughs>
Onur kanalı, Tuğrul'un kanalı, Onur, Onur Tuğrul, Mustafa Demirtaş'ın kanalı.
<laughs>
Serbest sekiz, Arden Papazyan'ın kanalı.
Benimki serbest sekiz.
Arden Papazyan, benim kanalım Karakullukçu.
U, U Karakullukçu. Ha, direkt Karakullukçu.
Ha, o, o Instagram.
Karakullukçu. O Instagram'ım, aynen. Zaten izliyorsunuz, benim kanaldaysanız izliyorsunuzdur diye düşünüyorum. <laughs> ee, yarın e, videolarımız hemen başlayacak.
Mantık.
Ee, o yüzden biz de hızlı şekilde kura çekimlerine dalıyoruz.
Evet. Hadi o zaman.
Hadi hayırlı olsun. İlkini ben çekeyim.
Ben de isim çekiyorum.
Çek.
İsmi çek. Arjantin. Kafadan geldi.
Eyvah. Bu
Oo.
Kafadan.
Arden'e geldi ya.
Arden zaten aramızdaki en iyi oynayan.
Arden'e geldi o.
Adamın mesleği FIFA'cılık.
Ve şampiyonluk favorisi.
Uğur.
Aa Uğur.
Uğur abiye
Ha.
Oo Messi'ci.
geldi.
Messi.
Ya.
Ama bu, ya bu arada şey, bence birinci kategorinin en sıkıntılı takımlarından biri.
Onu ver Uğur'a. Arjantin'i ver Uğur abi. Hiç ondan
Bu
Arjantin'i al
sonra
bende.
hocam Arjantin'i.
al Arjantin cebine koy.
Şimdi ben her türlü Arjantin'e karşı
Bunları yine çekeceğimiz için bunlar kalsın.
Aynen.
oynayacağım değil mi?
Aynen.
Öyle bir durum var. Ya bize şimdi Arjantin'e karşı maç yapacağız biz.
Evet.
Aynen.
Arjantin bu adamın.
Aldın mı Arjantin?
Arjantin.
Arjantinliyim ben ya.
Suudi Arabistan'ı çekenle ben Suudi Arabistan günü oynayacağım. Cebime attım.
Grup grup kategorisi bitene kadar Arjantin Uğur'un.
Evet.
Aynen öyle.
Ondan sonra yeniden kura çekilecek.
Ondan sonra bir daha kura çekimi
Yeniden mi kurar?
Evet.
yapacağız.
Ha.
Yazık Arjantin'e yazık oldu.
Evet tabii belki adamların takımı kalmadı, doğru.
Dengelim tabii. Aynen dengeleyeceğiz onu.
Ne geldi hocam?
Belçika.
Zordur Belçika.
Çok iyi değil.
Belçika Mustafa'da.
Ozan bana geldi. Çok iyi değil.
Belçika Mustafa'da.
Olmadığı için bakıyoruz. Arden. Güzel oldu. Güzel oldu.
Aa güzel güzel güzel.
Çok güzel oldu. Bravo.
Güzel oldu.
Oğlum
Tebrik ediyoruz. Güzel kura.
Batshuayi ile oynarım ben.
Adam bize Kevin De Bruyne'le şey yapacak. Ayak dışıyla vuracak.
Lukaku.
Az önce anlattı da oyunun metası.
Ver ver. Aldın değil mi?
Metası şöyleydi de böyle.
Aldım aldım şey aldım ben şimdi.
cebinize atın.
Evet.
Ceple. İngiltere.
İngiltere. Bu bana geldi ya.
İngiltere geldi.
Şuna itiraz etmem.
İngiltere bana geldi.
Neden İngiltere geldi demem açıkçası.
İngiltere bana geldi abi.
Bakıyoruz. Onur vallahi
Evet.
Ha hissetti ya.
hissetti. Adam, adam hissetti.
İngiltere bende.
Buyur kardeşim.
Onur Tuğrul.
Çok teşekkür ederim.
Hocam
İngiltere'de gitti.
İngilizlik. İngilizlik.
makus talihine. <laughs>
İngilizler bende.
Hollanda. Hollanda.
Ay kesin bende.
Hollanda Mustafa'ya.
Aa, Arjantin Hollanda'dan iyi ben. Tabii bu şey. Son anda
Hakikaten ben aldım ya.
Mustafa'ya, Mustafa'ya artık.
Bu arada Hollanda normalde birinci torba takımı değil.
Evet değil, o yüzden bana geldi.
Niye?
Buyurun.
E niye öyle?
<laughs> Şöyle Katar birinci torba takımıydı.
öyle?
Hani birimize haksızlık olmasın diye Katar'la
Aa gerçi.
Niye Mustafa'ya haksızlık olabilirdi?
değiştirdik.
Sıkıntı yok ya.
<laughs> Değil mi? Şu an Katar gelmişti bana.
Ben de bilseydim, bilseydim Mustafa çıkacağını Katar yapardım abi.
Şu an Katar gelmiş. Alayım hocam,
Ama bir tek
<laughs>
Hollanda'yı alayım.
tek istisnamız bu mu?
Van Dijk var, Ake var,
Nasıl?
Tek istisnamız bu
Kötü değil bence.
Depay var.
mu?
Tek istisnamız A grubu.
O kötü değil ya.
Weghorst falan da var en kötü.
A grubu.
He.
A grubunu düzenledik.
Evet, bir uzun göndeririz. Doğru diyorsun.
Tek istisnamız A grubu. Hollanda'yı birinci torbaya koyduk. Ee, Senegal'i ikinci torbaya çıkardık.
Katar'la değiştirdik yani. Aha.
Ek- Ekvador'u üçüncü torbaya çıkardık. Katar'ı dörde attık.
Tamam.
Evet.
Onun dışında hep şey resmi kayıtlara, kurala, torbalara göre.
Onun dışında resmi aynen öyle İspanya.
İspanya bana geldi abi bence.
Bakıyoruz.
İspanya
Bana mı geldi? Uğur abi.
Uğur'a geldi.
bana mı geldi?
Aa.
Arjantin İspanya yaptı ya.
Uğur İspanya. Arjantin İspanya. Bütün
Arjantin, İspanya, Latinsin kardeşim.
İspanya. Ya ben Fransa istiyordum ya.
Latin aynen.
Yakıyorsun Fuat abi.
Nereden çıktı abi?
<laughs>
<laughs>
Cebe atalım. İspanya olsun yani yapacak bir şey yok.
Ya takım cebe koymak çok güzel. Cüz, cüzdana koyuyormuşuz falan.
Aynen. Cüzdan aynen. Hanımın fotoğrafı.
Kaybolmasın. Kaybolmasın biliyor musun?
Brezilya.
Bu bana.
Brezilya Arden'e geldi ya.
Hadi hadi. Hadi Mustafa ya.
Bana.
Hadi Mustafa.
Bana gelmesi lazım onun.
Oğlum Brezilya Fransa varken gittim
Lütfen Mustafa ya. Lütfen
Brezilya bana.
İspanya çektim ya.
Mustafa ya. Lütfen Mustafa ya.
Bana gelsin. Bana gelsin.
Onur abiye geldi.
Tabii ki şu ballı arkadaşa geldi.
O kadar istedi ki bana gelsin diye.
Brezilyalı. Aynen.
Şu ballı arkadaşa geldi Onur.
Brezilyalı olarak Brezilya bana geldi ya.
Şimdi Fransa ya Mustafa'ya gelecek ya Arden'e gelecek. Diğer takımı hatırlamıyorum.
En istediğim iki takım geldi.
Ö- öbürü kim?
Hatırlamıyorum.
İspanya.
İspanya bana çıkmadı.
E, İspanya geldi. Başka ne var?
Çıktı mı?
Almanya var mı? Yok.
Alman... A
Almanya yok. Birinci torba takımı değil
Nasıl yok?
Ee, Almanya yok.
Almanya.
Ha, hiç yok. Almadık Almanya'yı.
Almanları eledik.
<laughs> Neyse çıkınca anlarız.
Fransa direkt geldi.
Hadi Mustafa.
Aha.
Hadi Mustafa. Arden, ah. Arden olursa biteriz
Mustafa mı?
Mustafa Mustafa.
diyecektim. Arden olursa biteriz diyecektim.
Mbappe'li Mustafa.
Mustafa.
Evet.
Şunu da bir alayım. Bunu cüzdana koyayım. Bu kaybolmasın.
<laughs> Bunu
Kim?
<laughs> Aynen.
çerçevelettir kanka.
Son
Güzel.
Kim geldi sana şimdi
takım ne şimdi?
Fransa geldi.
şeyle?
Fransa.
Fransa'yla?
Son tak son takımı seçelim. Bir de takım çıkmıyormuş.
Fransa'yla kim?
Portekiz.
Ee, öbürünü unuttum.
Hollanda geldi bana.
<laughs> Önemli falan. Hollanda, Hollanda.
Unuttuğumuz takıma bak üstümde Portekiz.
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 Hakikaten ha. Oo,
Bana Portekiz geldi.
Portekiz Arden.
Cristiano Ronaldo hayırlı olsun hocam.
Arden
Messi'ci olarak evet olsun.
Al kanka.
Ronaldo'cu.
Güzel.
Gösterelim. Kafa karışıklığı olmasın. Arden Portekiz hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Hemen ikinci torbayı dökelim burada.
Vallahi iyi oldu. Bende ne var?
Hemen dökelim. Bir...
Portekiz, Belçika. Portekiz, Belçika var bende.
Hemen isimleri de, isimleri de alıyoruz.
Benim Brezilya, İngiltere.
Senin de iyi oldu.
üç.
Ee, Arjantin, İspanya, Hollanda, Fransa.
Hollanda, Fransa var.
Ben çok memnun değilim. Bana kafa üç takımdan biri gelmedi ki şansıma rağmen.
Ben memnunum.
Kafa üç takım dediğin kimler?
Fransa, Brezilya. Bunlar direkt iki kafa takım.
Evet.
Ee,
Brezilya çok iyi. Bence
yani
Brezilya aşırı iyi.
de.
İngiltere bence üçüncülüğü zorlar.
Ama Santrfor hızlı değil.
Ee, İngiltere de çok, yani ikisi gerçekten çok, ikisi
Senin kuran çok iyi. Brezilya İngiltere çok iyi kura bence.
O çok iyi aynen.
çok ayrı ayrılıyor ya. Fransa'yla Brezilya fazla ayrılıyor yani.
Evet. Kopuk bence de çok kopuk.
Bir de her attığında güçlü oyuncu var.
Bunları da şey yapalım.
Birinci torbayı da torbaya sıkıştırmaya çalışıyorum.
Evet. Orada bir organizasyonlar var.
Neyse buralar.
Evet. İkinci torba. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi kötü takımlar mı bu?
Çok kötü de değil.
İkinci torba. Hayır. İkinci sınıf takımlarımız.
Ha.
Almanya. Bu önemli.
Oo, buranın en iyisi,
Oo.
Bu önemli.
buranın en iyisi diyebilir miyiz?
Bence de.
Tabii ki o kime çıkıyor en iyi takımlar?
Ben.
Hayır.
Abi inanılmaz
Arden.
Şuradaki arkadaşı çıkıyor.
ya.
Abi bu nedir ya?
Onur'a çıkıyor.
Oğlum Almanya.
Alayım.
Yani İspanya'dan kötü demeyeyim, yok. Ama İspanya'ya yakın yani, uzak değil.
Ya yakın ya. Birinci torba takımı gibi ya.
Hatta daha iyi.
Adam cebinde birinci torba taşıyor ya.
Özür diliyorum, özür diliyorum. Özür diliyorum, daha iyi.
<laughs>
Bak Rüdiger'i var. Sülesi var. İki stoperi iyi.
Evet.
Kimmich var, Goretzka var. Orta sahası iyi.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi takım ya.
Bu arada niye Hollanda'yı buraya atsaydık, Almanya'yı buraya seçseymişiz. Neyse.
Ama o biri hani bir grupta bir tane birinci torba olmalı ya.
Hmm. Tamam.
Evet.
Neyse ikna olmadım.
Ne kadar
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs> uyanamadı.
A grubundan biri sonuçta kura gidiyor.
A B D. Abi bize bak. Adama Almanya geliyor, bu Amerika.
Ben isterim Amerika'yı.
Hacı, Hacı Wright diyorsun.
Ben Amerika'yı isterim.
O zaman buyurun.
Aa güzel. Ben Amerika'ya
Arden
Adem.
sevindim.
Ay.
Kim vardı burada ya?
Abi e, Pulisic falan var, koşuyorlar.
Aa doğru.
Pulisic seksen kaç? seksen iki falan olabilir.
Hiç fark etmez o koşu.
Şey var. Musa var.
Meksika.
Valencia'da.
İyi
Oğlum bu
Evet.
adamlar var.
Reyna, Reyna değil mi?
gelmesin ya. Bu kötü. Meksika.
Reyna da iyi.
Sıkıntı.
Meksika sana geldi kardeşim. Latin taraflar bunlar. Gerçi Kuzey de.
Aa doğru.
Meksika çok kötü değil bu
Allah
Oradan devam ya.
arada.
kahret, ben cebime atıyorum direkt.
Oradan devam ya.
Kuzey gerçi de.
Bakıyorum.
Cebime atıyorum direkt.
Tabii ki Mustafa.
Çok kötü değil. Üzülme, üzülme abi.
Yok ya, Raul Jimenez falan var ya.
Aynen.
Gerçi koşamıyor ama.
Vela var. Carlos Vela ile
Vela var.
Al, al hocam.
koşturursun kardeşim.
Çok kötü değil.
Ceple.
Hemen cepleyelim.
Başka hangi takım olabilir ki?
Aa Lozano var ya.
Mustafa'ya zor.
Tamam ben tamamım. Ben tamamım.
Ne Lozan var, adam adam burada
Kendinize iyi bakın.
Tamamım.
çekmiş Almanya'yı.
O zaten o kategori dışı. O
İsviçre bunu isterim. İsviçre isterim. İsviçre güzel. Ka
Seferovic falan.
Seferovic'le oynarsın ha.
<laughs>
Kalecisi var. Seferovic'le oynarım. Yapacak bir şey yok.
Bakalım.
En azından kaleci garanti.
Ama Arden'e verdik.
Evet doğru. Bana geldi. Ya dalga geçtiğim takım bana geldi ya.
Arden'e verdik. Al hocam.
Yann Sommer seksen iki diye seçmediğin takım.
Aa Embolo falan var ya. Embolo fena değildir.
Tabii şaka.
E, çok kötü değil de ama dalga geçtik yani bana geldi.
Ne geldi hocam?
Uruguay.
O da bana geliyor.
Oo
Oo,
<laughs>
Valverde.
lütfen ben ya. Lütfen ben.
Hadi ya.
Lütfen ben.
Yani çekme ihtimalin yok. Benim o.
Ben, ben de bana da şey gelmedi. Ben daha takım almadım. Sen yani ben yüzde
Doğru. Muhtemelen sana gelecek.
Ama o bana
Uruguay
elli ihtimal
geldi.
bayağı iyi.
bana.
Uruguay bayağı iyi.
Ama o bana geldi. Başka şansı yok yani.
Bakıyoruz. Bakıyoruz. Hayırlı olsun kardeşim. Uğur'a geldi.
Aa.
Uruguay yine Latin
Yine Latin ya, bu ne ya?
Latin diye ha. Pardon ya. Latin diye aynen.
Güney, Güney Amerika'dan çıkmıyoruz biz.
Darwin, Darwin Nunez bayağı iyi.
Güney Amerika temsilcisi olacak bu şeyde.
Che Guevara gibi takılıyoruz bugün.
CONCACAF Uğur diyorlar mahallede.
Çektin mi? He.
Çekmedim hiç.
Cebine koydum.
Aynen cepledik.
Ee,
Hırvatistan. Evet, Mustafa'nın el skill'lerinde görebileceğiniz gördüğünüz.
<laughs> Kardeşim bugüne kadar övgü, doğru kestikten övgü yok.
Hırvatistan. Hırvatistalar.
Bir tane ucundan bir hemen ahu.
O da Uğur de, ona da Uğur de. Bari mutlu et beni.
Bakalım. Mustafa.
Güzel.
Hırvatistan güzel.
Kendine zaten kesmiş.
iyi.
Bir Neyse cebindeydi, gerisini de alabilir.
Ne al? Alayım. Belli olsun diye biliyorsun. <laughs>
Uruguay kötü değil.
Biri bana gelecek.
Uruguay kötü değil.
Bir de kimin eksik?
Biri de biri de bana gelecek.
Gerçi santrafor çok yok bizde ama.
Biri sana, biri bana.
Kramaric'le falan.
Senegal.
Manesiz Senegal yalnız.
Evet,
Maalesef yalnız yani.
Bu çok
Mane yok.
Resmi açıklama var.
sıkıntılı.
Resmi açıklama var.
Tamam oğlum tamam.
Ben zaten çıktım evet.
Bana çıktı o zaman kesin.
<laughs> Bana çıkan.
Ben üzüldüm, bu üzülmedi. Ben net bak. Onur üzülmedi buna.
Evet, çünkü Uğur'un takımı o.
Bakıyoruz.
Evet.
Uğur'a geldi.
Bak, evet. Çok net yani.
Manesi Senegal diyelim.
Ya alacağım abi.
Altını çiziyoruz. Buraya altyazıda belirtirsek Manesi
Ha, o
Çok iyi oldu.
Senegal diye.
kadar net ki Uğur'a çıktı yani.
Olur mu ya, bir sürü güzel çocuk var orada başka.
Güzel çocuk.
<laughs>
Açma. Ha, o benimki zaten, açma hiç.
Kaçar ya onlar.
İş çıkmasın.
Al kankam.
O Danimarka.
Danimarka. Danimarka yerine Senegal'i seçtim.
Yok abi biz biz şey U E F A'dan farkımız olmaması lazım. Her şeyi göstereceğiz. Onur.
Disiplinli takımlar bende abi. Almanya'dır, Danimarka'dır.
Bu kaçıncı torba?
Danimarka mı geldi?
Bu kaç?
Şu an sende boş yok
Üç mü bu?
Almanya, Danimarka.
zaten.
Brezilya'da var.
Brezilya,
Sende boş yok.
Aynen.
İngiltere. Bunlar
Katab
Maşallah boş yok.
dördüncüler.
dördüncü torba. Üçüncü torba yat kanka.
Üçüncü torbayı al, rica edelim orada. Mane yok diye şey yaptın da.
Tamam, göbeğini açmadan, dekolte vermeden yaparsan sevinirim.
Biraz zorlandım getirirken. Birkaç tane düştü.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tamam mı?
Evet.
Evet beyler, burada burada şimdi Galler var.
Burada iyi takım var mı? Oo, Lewandowski Polonya.
Polonya var. Evet. Güney Kore. Heung-min Son.
Aa.
Heung-min Son.
O bana geldi.
Oo, çok iyi.
Kim Min-jae, Heung-min Son.
Çok iyi takım lan.
O Arden'e geldi gibi hissettim ya.
Son yeter abi.
Aynen, sen soldan soldan akarsın.
İnşallah.
Arden, Arden o.
Akanji.
Kim Min-jae filan.
Arden bize yes.
Aa, ceb geri koyuyorum.
Aa.
Mustafa.
Al.
Vay vay vay.
Al cebine koy kardeşim.
Ver bakayım.
Al cebine koy kardeşim.
Lazım olur.
Lazım olur.
Önce bir cebe koyalım. İyi bir yerleştirelim. Son güzel. Ters ayak beş hocam.
Bu üçüncü torbaydı ya. Ben dördüncü torba kafasına girdim.
Ters ayak beş topçuları severiz.
Ekvador. Valencia.
Ben isterim. Ben çok isterim.
Oo, Enner Valencia. Güzel takım ha.
Ben çok isterim Valencia'yı.
Atletik takımdır onlar. Oyun, oyun, oyunun
Kanatları da iyi. Ben Valencia'yı çok isterim.
Kim var?
metasına
Plata vardı bir tane.
Ha.
Bu yetmiş yedi falan.
oyunun metasına uygun.
Hiç fark etmez. Ben çok istiyorum Valencia'yı. Lütfen gel.
Al o zaman diyeceğim de bana tabii ki.
Uğur.
Ben istemiyordum, bana geldi.
Dikkat edin, ne zaman Arden bir şey istese Uğur'a gidiyor.
Evet, ben ben istemeyeceğim ya bir daha.
Niye, niye abi böyle bir mevzu var? Günü, bütün Güney Amerika bende yani.
<laughs> Evet abi. Hakikaten Ç'nin Ç'nin yapamadığını sen yaptın bravo.
Kardeşim zorla Güney Amerika kupa bittiğinde Güney Amerika uzmanı olarak takılacağım artık aranızda.
Devam.
Polonya.
Lewandowski.
Polonya.
O bende zaten.
Lewandowski değil mi? Sekmez.
Kaleci de var.
Hiç istemem Polonya'yı ya.
O kadar diyorsun.
Polonya'da.
Ben isterim. Bir tane Avrupa'da yeter artık ya.
O Zielinski, Zielinski de iyi. Oyunda iyi.
Dedim istemem dedim ya, bana gelecek şimdi. Oh, gelmedi.
Mustafa.
Aa.
Bu çok iyi çekiyorum şu anda.
En kötü kurayı ben çektim ya.
Akıyor maşallah ya.
İki, bitirdin mi sen? İkisini de çektin.
Abi Ekvador'u iyi boş ver ya.
Bir heyecandan Mustafa'yı cebime koydum.
Sen, <laughs> sen
Ben.
Dur sakin ol kanka.
bu turu tamamladın.
<laughs> Polonya ile ne çektin sen?
Güney Kore.
Güney Kore.
Güney Kore. Bu ne
Çok
İyi çekti.
ya?
iyi. Çok iyi.
Benim orada bir tane daha var o zaman. Evet. Senin iki tane mi var?
Evet, ben daha çekmedim.
Mantıken ikinizin iki tane olması lazım ki.
Aynen.
Sırbistan. Bak bu da iyi olur.
İyi iyi.
Ya ya ben buradan nasıl...
Savic var orta sahada.
Ya abi kafayı sıyıracağım ya.
Vlahovic var. Güzel güzel güzel.
Ha, Vlahovic var, doğru.
Ekvador geldi bana ya burada.
Al kardeşim al.
Tamam.
Uğur. Oldu mu? İyi miyiz?
Ağlamayanın meme yok beyler.
İyi miyiz?
<laughs>
Ağla ağlaya ağlaya aldık.
Var ben takviye cebine koydu adam.
Şimdi iki Arden iki bana mı çıkacak?
Sırbistan daha iyi bu arada. Sırbistan iyi.
Şimdi ne kaldı ki zaten buradan ya?
İki şeye iki bana.
İkisi, aynen Tunus.
Allah kahretsin bunlar kaldı
<laughs> Sırbi...
Orada bir şeyler vardır ya böyle teknik
ya.
Tunus.
meknik kardeşlerimiz.
Tabii da...
Tunus.
Fas mas kaldı herhalde.
Tunus Arden'e geldi o.
Teknik doksan sekiz. Arden.
Evet.
Yeter hocam sana. Zaten oynama, iyi
Tunus Arden'e geldi.
Ya zaten Arden biraz handikaplı olsun yani.
oynamayı, oynamayı biliyorsun.
Bir
Aynen.
Tabii tabii.
zahmet.
Evet evet yapacak bir şey yok.
Sanki var sıcak top yapmış gibi olduk ama denk geldi.
Dur biraz döndüreyim de bari.
Diye.
Sıcak topun var oğlum, birinden birine düşecek zaten.
Tunus yakışır.
Fas.
Fas.
O da Arden'e geldi.
Fas daha iyidir ama.
O da
Kankam evet, Fas
Fas,
Arden'e
bence
Fas bir tık daha
Fas
geldi.
de daha iyi.
iyidir Tunus'tan evet.
daha iyi. Fas daha iyi.
Hakimi var.
Kim istiyor Fas'ı?
O da Arden'e geldi. Yok Arden'e geldi.
Gelsin bana fark etmez.
Onur.
Aa.
Güzel takım. Bak ben sana söyleyeyim.
Belhanda'yla takılır. Belhanda'yı almadılar ama bunu.
Belhanda'yı almadım.
Yok yok iyi oyuncular var.
Mesela.
Ziyech var oğlum.
Ziyech, Hakimi o kadar.
Aa.
Aa kim vardı? Oyunun meta, meta, meta oğlu
Dünyanın iki
Aa!
meta.
Dünyanın iki, bak gerçekten üç dört sağ bekin ikisi.
Değiştirelim şeyle Portekiz'le.
Mazraoui de var değil mi orada?
Mazraoui var. Birini sol beke atarsın, birini sağ beke atarsın.
Geçmiş olsun.
Aynen, zaten öyle yapıyorlar onlar da.
İran.
Ya bu bana gelecek ya.
İran'dan yani kanka İran'dan iyidir Fas. Manyak mısın?
Bu bana gelecek.
İran Arden'e geldi İran ya.
Kim var?
Şeyde var ya, e, orta saha var ya bir tane Bundesliga'da.
İyi. Al bilmem nelerle oynayacağız ya.
O da neydi o çocuğun adı?
Serdar Azmun var, şey var, Tar Taremi var.
Arden yok şey diyor, Fas'ı diyor.
Arden.
Taremi var,
Taremi,
İran.
Taremi.
Rebiççiler Taremi olarak biliyor. Al.
Allah kabul etsin kardeşim, İran'ı çektim.
Taremi hayırlı olsun kardeşim. Onurcuğum sana da hemen Japonya'yı veriyorum.
Evet, Japonya.
Aynen, akıllı adam.
Akıllı adamsın.
Aynen.
Tomiyasu var orada da.
<laughs> Gösterelim.
Ben de Mehmet.
Mitoma var ya, Mitoma.
Ha.
Topçu. Onur. Hep en son Onur'u
Japonya sıkıntılı ya.
Minamino.
gösteriyor.
Japonya'da bir şey yok ya.
Şimdi en kötüleri mi?
Disiplin var hocam, disiplin.
Beyler, a- yani kötü demeyelim de daha böyle tecrübe kazanmak isteyen takımlar diyelim.
Evet.
Öyle diyelim. Sonuçta oynayacağız yani. Sonuçta Dünya Kupası'nda bir renk falan.
Kamerun. Ben Kamerun isterim.
Oha çok iyi takım canım Kamerun.
Kamerun kötü değil o kadar.
Dördüncü torbaya göre daha doğrusu Eto var falan diyor.
Tunus'tan daha iyi yani.
<laughs> İkon, ikon Eto var.
Aynen.
<laughs>
Eto'o'nun şeyini gördünüz mü?
Matip Matip. seksen dörtlük adam var. Kaleci seksen iki falan fena değil. Helal olsun, savunma yaparsın.
Tahminini gördünüz mü? Yaparım sen tahmini gördün mü Eto'o'nun?
sıfır sıfıra yatarsın yani.
Finale taşımış.
Evet ya, Kamerun'la Senegal, Kamerun kazanacak.
Onur.
Ya tabii en iyi takım alıyor.
Sağ ol, çok teşekkürler.
Senegal'den iyi takım şu an.
Hadi buyur.
Tabii. Hadi buyur. Hakikaten hadi buyur. Ne geldi?
Galler.
Gel, gel var mı kadroda bey?
Gareth Bale.
Var.
Var.
Vardır herhalde.
Var var.
Galler iyi. Daniel James.
Kral bir tek orada oynuyor ya.
James var.
<laughs>
Kötü değil, iyi takım.
Şey değil mi? Kulüp takımı yok şey. Galler'de oynuyorum ben falan.
Aynen. Aynen.
Uğur.
Uğur abiye gitti. Ya Uğur abi de iyi yaptı ya.
Hızlı takım.
Ne o yaptı ya? Boş boş, boş konuşma.
İyi yaptı ya. Yok.
Uğur çok iyi abi. En iyi Uğur'a çıktı ya.
<laughs> Evet abi. Biz adam yok etti bizi.
En iyi Uğur'a çıktı abi. Biz burada...
Ne geldi?
Kanada.
Atiba açılsın.
Oo, Alphonso Davies.
Davies var evet.
A- Atiba açılsın.
Alphonso Davies ver kardeşim bana.
Jonathan David var Santrfor'da
Alayım ben.
Mustafa Mustafa bu.
da.
Jonathan
Ben alırım.
Atiba açılsın.
David var, hayvan gibi.
Alırım bir dal. Alırım bir dal Kanada.
Kayların.
Bakıyoruz. Arden yok olduk.
Bana mı geldi?
Al.
Aa.
Alphonso Davies belimizi kıracak.
Forvet.
Arden.
Alfonso'yu forvet falan oynatıyor.
Aynen.
Arden neredesin?
Herhalde canım.
Aha gitti.
Kime çıkacaksın Arden? Costa Rica.
Costa Oy.
Ne Costa Rica kaleci.
Bir tek Navas var. Keylor Navas var. Tek tek kaleciye
Şey, bu
Bir de şey Arsenal'ın çocuk
karşı oynarsın.
Brian, Brian Ruiz'i nasıl yapmışlar acaba?
neydi?
Hala oynuyormuş.
Ay şey var ya.
Brian Ruiz.
E, bu kısa tıknaz santrfor.
Mustafa. Neyse bakacağız kim kim var
Al kankacığım.
Kısa tıknaz
kim yok.
Biraz sıkıntılı.
santrfor kimdi ya?
Sıkıntılı kankam.
Şey, Humberto Suazo'yu mu diyorsun eski?
Hayır değil değil.
<laughs>
Fenerbahçe'ye de çok yazdılar, Galatasaray'a da çok yazdılar yıllarca.
Onlar kalmadı.
Costa Rica'nın şeyi ne abi? Arsenal'de oynadı.
Kankam ben bir baktım Reddit'te yetmiş beş falan ikinci oyuncusu.
Ha şey diyorsun. Ee, Joan Campbell.
Anladın adamı. Evet, Joel
Campbell.
Joel Campbell yoktu şu oyunda.
Campbell evet.
Var var kadroda var.
Var mı?
Gana.
O, Gana.
Gana, Gana.
Gana. Gana Gueye.
Gana iyi ya.
Gana bana geliyor.
Gana iyi bence de.
Ne var? Kim var Gana'da?
Var var iyi oyuncular.
Kim var?
Şu an hatırlamadım da. Var bir şeyler var.
Stefan Appiah.
<laughs>
Esya. Al kardeşim
Aa.
Mustafa.
madem iyi al.
İyi dedi.
Ver ver. Ben memnunum.
Kat- Katar var değil mi şimdi?
Katar var ya daha. Onun şeyini, gerginliğini yaşıyor.
Bana çıkma ihtimali var mı? Ben bir tane çıktı değil mi son şeyde?
Suudi Arabistan.
Evet. Kesin bana
Arden,
Bu, bu Arden'e
çıkıyor.
Arden, Arden.
çıktı.
Çek bir Arden.
Aynen. Çek Arden'e.
Çek bir Arden.
Arden neredesin?
Çek.
Çek bir Arden be. Bak açılmıyor tam
Kimi
Aynen.
Arden ya.
seçiyorsun Arden?
Arden'e geliyor.
Arden, Arden. Arden bitti bu iş.
Onur. İyi.
Aa.
Kardeşime de iyi olmuş.
Aa.
Fazla iyi adam seçti. Yeter yani.
İlk maçı birlikte oynuyoruz. Arjantin Suudi Arabistan kardeşim.
<laughs> Temiz bir beşle başlayalım. Bir beşle başlayalım. Moralli.
Avustralya.
Tim Cahill falan. <laughs>
Kim var lan Avustralya'da, yok galiba.
Hiç, hiçbir şey yok ha. Bunlar nasıl gelmişler buraya anlamadım.
Sen hatırlıyorsun.
Bunlar kim abi ya?
Aynen bakmıştık biz.
Aa şeyden, Asya'dan geliyorlar ya artık. Uğur.
Ne yapayım şimdi?
Evet.
Suudi Arabistan'dan mı?
Koy cebine koy.
Evet.
Burada Suudi Arabistan'da
Koy cebine
Katar bana mı
En kötü takım Suudi
lazım olur.
kaldı?
Arabistan değil mi? Şu anda en kötü takım Suudi Arabistan değil mi?
Katar. Katar.
Katar, Katar en kötüsü.
Katar mı?
Al.
Aynen.
Katar bana kaldı, ev sahibi takım.
Katar'da bir tane yetmiş altılık Afif diye bir oyuncu var.
Arden.
Ha. O...
Ha, Santrfor'u fena değil yine.
Ee,
Katar, Ekvador bana çıktı. O zaman biz ilk maçı oynuyoruz.
Evet.
Ee,
ne oldu? Son takım ne?
son takım Katar'dı.
Arden.
Arden'e çıktı.
Son takım bana Katar geldi.
Arden'e çıktı, tamam.
Hayırlı olsun arkadaşlar. Güzel olacak.
Hadi bakalım.
Memnunuz. Kuradan memnunuz.
Arkadaşlar kura çekimi bitti ama aynı grupta çakışan bir iki kuramız oldu. O yüzden biz e, arada düzenlemeler yaptık. Size onları da e, grup grup okuyalım. Hollanda'da e, A grubunda Ekvador benim, e, Katar, Arden, e,
Benim.
Senegal ben.
Senegal, Onur, Hollanda, Mustafa. B grubunda İngiltere, Onur'da, Galler bende, İran,
Ben de.
Arden'de.
Amerika sende.
Evet.
Burada bir takas oldu. C grubunda Arjantin benim, Suudi Arabistan, Onur'un, Polonya, Mustafa'nın, Meksika,
Ben de.
Benim.
Arden'e gitti.
Raul Jimenez gitti.
<coughs> D grubunda Fransa, Mustafa, Avustralya, Arden'e gitti.
Ben de. Onu vermeyiz.
Danimarka bana geldi.
Tunus Onur'da.
Doğru.
Tunus'ta Onur, bu grubu bayağı değiştirdik. Frans Burada zaten herkes eğleneceği için. <laughs> Burada bir şey yaptık. İspanya bende, Almanya Onur'da, Japonya Arden'de, Costa Rica'da, Mustafa'da.
Ben de.
Ben de.
F grubu Belçika, Arden'de, Kanada bana geldi.
Ben de.
Hırvatistan
Ben de.
Mustafa'da.
sende, Fas'ta Onur'da. G grubu Brezilya Onur'da, Sırbistan bende, İsviçre Arden'de, Kamerun Mustafa'da. Son grup Portekiz
Arden'de.
Ben de.
Arden'de, Uruguay bende, Güney Kore Mustafa'da ve Gana.
Gana'da ben.
Tebrik ediyorum.
Çözdük.
Evet, çözdük
Onur'da.
Bravo.
arkadaşlar. Böyle bir olay yaşadık.
Fikstürü de buna göre düzenledik. Katar Ekvador maçı zaten biz açılış maçı yapacağız. Arden'in kanalında olacak. Hollanda Senegal maçı da Mustafa'nın kanalında yayınlanıyor olacak.
Hı hı.
Sonra B grubundan devam edeceğiz standart bir şekilde. Bundan böyle hepimizin kanallarında her gün video olacak. Ee, grup aşaması ve son on altı döneminde. Ondan sonra biraz daha seyredecek tabii ki e, maç takvimine göre. E, Arden'in kanalına bekliyoruz sizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.